Spor haberleri Foto Galeri Fenerbahçe daha yeni yirmi altı milyon euro ödenen Nijeryalı golcünün peşinde. Ocak ayında forvet transferi planlayan Fenerbahçe'nin listesine sürpriz bir ismin girdiği iddia edildi. Yaz transfer döneminde bonservisine yirmi altı milyon euro ödenen Nijeryalı golcünün, Fenerbahçe'nin radarında olduğu vurgulandı. Ara transfer döneminde golcü takviyesi hedefleyen Fenerbahçe'de Lewandowski ve Sörloth gibi isimler gündeme gelmişti. Sarı lacivertlilerin listesine sürpriz bir ismin daha girdiği öne sürüldü. Fenerbahçe için T O L U A R O K O D A R E iddiası, Sabah gazetesine göre Fenerbahçe, Tolu Arokodare'yi gündemine aldı. Yaz transfer döneminde Wolverhampton'ın yirmi altı milyon euro bonservis ödeyerek kadrosuna kattığı bir doksan bir boyundaki Nijeryalı forvet, yeni takımıyla beklediği süreleri alamıyor. Satın alma opsiyonlu kiralama teklifi, Fenerbahçe'nin Tolu Arokodare için Wolverhampton'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapmayı planladığı ifade edildi. T O L U A R O K O D A R E N I N istatistikleri, İngiltere Premier Lig ekibiyle tüm kulvarlarda dokuz maça çıkan Tolu Arokodare, üç yüz on iki dakika süre alabildi ve iki gollük katkı verdi.